Zaten şey bitmiş vaziyette. Adalet, yargı bitmiş vaziyette. Bir mahkemeye 6 ayda bir süreç verilir mi?
Maalesef.
Celse verilir mi abi? 6 ayda bir ne demek ya? 6 ay. 4 celse atsa 2 sene yapıyor. Bir mahkeme 2 sene sürer mi abi? İslam'da beğenmedikleri şeriatta 3 gün. 1 hafta. 10 gün. Çok kapsamlı bir dosyaysa 1 ay. Bu bitmişi. Kılçıksız. Neyi beğenmiyorlar abi? Bunların elinde ne var ki neyi beğenmiyorlar? Dünyanın en berbat kanunları, yasaları zaten. Batı'dan toplama almış, İngiltere ile anlaşmış, getirmiş, koymuş. Dolayısıyla cezaevleri biraz bu anlamda rahatlatıldıktan sonra, kanunlarda düzenlemeler yapıldıktan sonra ben hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Sen ne düşünüyorsun abi? İç cepheyi kuvvetlendirmek için başka neler
Ya tabii ki iç cepheyi kuvvetlendirmenin en önemli ayaklarından bir tanesi cezaevleri, biraz önce sen de değindin. 420 bin civarında insan içeride ama onun yaklaşık iki katı resmi kayıtlar benim bildiğim 700 bin civarında insan da firarda. Bunun çoğu siyasi hükümlüler yurt dışında, yani Avrupa'da iltica almış, 30 yıldır, 40 yıldır ülkesine gelemeyen insanlar var.
Suça karışmışlar mı abi?
Ve en önemli bir hayır yani çoğu yani bir tweet yüzünden yurt dışına kaçan insanlar var ya.
Asker polis.
Tweet bildiğimiz sosyal medya mecrasında yazdıklarından dolayı hüküm giyen ve yurt dışına kaçan nice insanlar var. Sadece o değil, bir de şu boyutu vardır. Silah bırakan insanların ülkeye geri dönüşlerinin yolu gündem edilmeli en çok. Neden diyeceksiniz? Şimdi demin sen Pamukoğlu'ndan örnekler verdin ya, yani 5 bin, 6 bin iken biz öldürüyoruz, onlar aynı sayı. 8 kez öldürdüklerine rağmen hala 5-6 bin. Aslında şu anda 14.200 sayıları var. Yani silah bırakacakların sayısı 14.200 Suriye hariç. Suriye apayrı bir değerlendirme. Şimdi Suriye'de 80 bin civarında var fakat Suriye'nin özelliği şu.
Suriye'de kaç kişi var abi?
Suriye'de sadece Kürtlerden oluşan bir askeri şey değil. Yani o Rojava diye tanımlanan ve haritalarda, medya, televizyonlarda gösterilen haritalar vardır ya. Oranın 3'te 2'si zaten Arap. Yani Arap aşiretler. Ve o Arap aşiretler Amerika'nın dayatmasıyla ya da Amerika'nın geliştirdiği ilişkiler doğrultusunda SDG çatısı altında 12 değişik yapı, fraksiyon birleşmiş aslında. Bunların mesela bu yaklaşık 50 bini civarında Arap olduğu söyleniyor. Geriye kalan 30 binin ise yarısı, 30 binin yarısı Mazlum Abdi'nin ya da diğer ismiyle Mazlum Kobani'nin kendi aşiret müntesipleridir. Çok güçlü bir aşireti vardır örgütsel yapının dışında.
Aşiretin ismini abi onun biliyor musun?
Efendim?
Aşiretin ismini biliyor musun onun?
Kobani. Aşire Kobani.
Aşiretin ismi de Koban.
Evet, Kobani. Zaten onlar aşiretleriyle anılırlar. Yani o çoğu şey Orta Doğu'da çoğu insan aşiretleriyle ya da çok meşhur bir dedeleri varsa onunla anılırlar. Öyle anılırlar. Yani bu iç cepheyi güçlendirme adına bazen farklı çatlak sesler çıkıyor. İşte bunlar eline silah alan insanlar Türkiye'ye geri gelir mi, getirilmesi gerekiyor ya da hapishaneye atılması gerekiyor. Ya dünyanın en profesyonel terör örgütü bu. En profesyonel. Sen nereye gidersen git silahı bırak, nereye gidersen git dersen dünyadaki küresel güçler bu profesyonel güçleri Tekrar farklı bir mecrada kullanmak ister mi Fatih, istemez mi? İster.
Abi zaten benim bildiğim kadarıyla ona izin verilmeyecek. Türkiye'ye gelmeleri sağlanacak zaten. Ben sana bir şey sorayım. Benim kulağıma gelen bir endişe var. Şimdi burada Güneydoğu'da halkın arasında PKK'dan bir korku vardır. Bu dağdan gelenler orada biz dağdan geldik, biz gerillayız, biz savaşçıyız diye artistlik yaptıklarında, yani sokak ağzıyla sorayım sana ben. Bunlardan korkudan dolayı PKK'nın sokak hakimiyetini orada sağlayıp Türk devletinin unsurlarını ve mensuplarını, devlet birimlerimizi, güvenlik ve emniyet birimlerimizi orada geçersiz kılmaları gibi bir durum olur mu?
Yok.
Çok ciddi bir soru bu.
Ya bu sorunun çözümü de var. Yani bu soru evet çok ciddi endişe verici bir soru olarak milletin aklında var. Yalnız bunların zaten geri dönenlerin çoğunluğu, hatta tamamı denetimli serbestlik ya da ev hapsi uygulamasına uzun süre tabi olacaklar. 3 yıl, 5 yıl. Bu dolayısıyla onların böyle bir hataya tevessül etme gibi imkanı ortadan kaldırır. Yani yeni bir çeteleşme, yeni bir şey olma kaldırır.
Dağdan gelmiş adam cezaevinden korkar mı abi?
Yani yok, korkmaz da cezaevine girmeyi tercih etmez. Yurt dışında farklı bir mecrada yaşamını sürdürmeye çalışır.
Tamam. Abi şurada ben bir perspektif açabilir miyim? Müsaade ediyor musun? Şimdi abi burada mesela sorulan soru şu, genelde şu oluyor.
Buyurun.
Yani polis asker öldürmüş gelecekmiş. Şimdi öyle bir durum yok. Polis, asker, devletin yani hiç kimse, korucu, sivil. 4 tane unsur zaten biliyor. Polis, asker, korucu, sivil. Öldürmemiş, bir suça karışmamış olanlar gelecek. Yalnız bir sonraki safhayı konuşmazsak burası atıl kalacak, sakil kalacak. Kelimeyi aradım da bulamadım. Sakil kalacak. Şimdi bir sonraki aşamayı konuşalım. Onu anlatayım ben.
Yüzyıl savaşları diye Avrupa'da yaşanan bir yüzyıl süren bir savaş var biliyorsun. Ve Avrupa ülkeleri birbirlerinden tam 12 milyon insan öldürmüşler. 12 milyon, yanlış anlamadınız arkadaşlar. Ama şu anda nasıl bir birlikte yaşamları vardır? Ya yani biz o kadar birbirimizi ötekileştirmek zorunda değiliz yani. Gerçekten değiliz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığınızda amcasının katiliyle aynı safta kalabiliyor. Hayır, bir anlamda söylüyorum.
Ben bir Kemalist'e mi güveneceğim ben?
Yani
Kürt'e güvenirim ben. Bak abi en başta konuda ben kendimi arz ettim sana fikirlerimi.
şimdi
Diyorum ki ben sana Türk'le Kürd'ün birbirinden ben kendi görüşümü söylüyorum. Güneydoğu'da askerlik yaptım abi. Siirt, Pervari, Doğanköy yani Botan'daydım yani. Bölgesel olarak söylemek gerekirse. Şimdi sayısız Kürt arkadaşım var, kardeşim var. Ben bir Kürt'le oturduğumda kafam rahat oluyor. Çünkü ben ezbere biliyorum ki bu kavga etsem de anaya bacıya sövmez, bu güvenilirdir, bu adamdır. Tabii her toplumun yanlışı var, doğrusu var. Ancak ben ya eleştirir Erdoğancı falan olmasına gerek yok ki. Evvela ideoloji değil abi, evvela insanlık. Bizi abi, Abdurrahim abi, Türk'ü de Kürd'ü de bozan Kemalizm eliyle emperyalizm olmuştur. Bizi töremizden, bizi kardeşimizden uzaklaştıranlardan uzaklaştığımızda her şey yerli yerine oturur. Çözüm sürecinde çok önemli bir şey anlatacağım.
Hatırlatmam lazım bunu çünkü yaşı genç olanlar bilmiyorlar. Trafikte, kavşakta, orada burada mesela tartışmalar, küfürleşmeler olur değil mi? 100 senede o tartışmaların bittiği bir dönem olmuştur çözüm süreci. Çözüm sürecini ben dibine kadar savunmuşumdur. Bütün seminerlerimde, bütün yayınlarımda hala savunurum ben. Çetiner Çetin'le bir gün oturduk, konu şey yaptık, ziyaret ettim onu. Hatta karar aldık beraber bunun kitabını yazalım diye çözüm süreci. Şimdi bir yeri bağlamamız lazım. Türk'le Kürd'ün bu iki gücün arasına giren Kemalizm, kapitalizm, emperyalizm bunları bırakacağız biz. Oğlumuzu kızımızı evlendireceğiz. Şirketlerde, dükkanlarda ortaklığımıza devam edeceğiz, yapacağız. Bu ülkede bu delilik bitecek bu manyak.
Evet.
Yani bu Kemalizmmiş, yok faşizmmiş. Böyle bir şey yok. Kürt'le ilgili bir şey oluyor. Mesela bir Kürt'le ilgili bir şey yaşanmış. Malum ırk. Bak şimdi sosyal medyada. Ya bir bakıyorum 2023, bir bakıyorum 2024, bir bakıyorum hesap açılış tarihlerine. 2020. Ne kadar FETÖ'cü, ne kadar Kemalist, ne kadar siyasal Alevici, ne kadar böyle fitneci varsa Kürt'ü küçümsüyor bir hesaptan. Malum ırk. Biri söylüyor, Kürt ölüyor.
Evet.
-1 oldu falan. İnan bana aynı kişi farklı hesaptan hemen böyle anladın mı? Burada farklı hesaba giriyor. Bu sefer Kürt gibi Türklere. Ya işte sizin karınız kızınız açık giyiniyor. Ya işte Türkler de böyleler bak nasıl işte PKK'ya diz çöktünüz. Aynı FETÖ'cü iki tane farklı hesaptan. Aynı Kemalist iki farklı hesaptan. Birbirine bunların olayı bu abi. Meslekleri fitne. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sonrasına baktık yani bir yüzücü var.
Evet.
Dünya rekorunu kıracak. Yüzüyor. Kıyıya çok az kalmış. Ancak bir sis çöküyor kıyıyla arasına. Yandaki gemide annesi babası asistanı ailesi hadi diye alkışlıyorlar. Bir yerde çok az kalmış ama abi yüzücü yüzmeyi bırakıyor. Beni alın yukarı diyor. Hayır diyorlar az kaldı. Beni alın dayanamıyorum diyor. Alıyorlar gemiye. Diyorlar ki bak ne kadar az kalmıştı. Şöyle bir kıyıya bakıyor zaten gelmiş. 200-300 metre var. Belki kilometre yüzmüş yani. Bakıyor tekrar dönüyor bakıyor şöyle göz ucuyla baktıktan sonra. Kıyıyı siz görüyordunuz. Ben görseydim yüzebilirdim. Ama benim arama sis çöktü. Ben kıyıyı görmüyordum. Benim motivasyonum bitti diyor. Şimdi abi kıyı göründü. Türk, Kürt ve Arap. Bu üçü birleşecek. Bu üçü bu toprak, ben Kürt derken de hiç lafı eğip bükmüyorum abi. Ben rakamı bilerek sordum sana demin. Polis asker öldürmemiş PKK'lılar. Bunlar bırakacaklar. PKK MKK kalmayacak. SDG MDG orada ayrı özel bir bölge istemiyorum ben abi. Orada Suriye ordusuna intibak sağlanacak. Türk ordusu, Kürt askeri birimleri diyeyim ben, Suriye ordusu, Barzaniye Kürdistan birlikleri, bunlar hep beraber Suriye ordusuyla beraber Mehmetçik, Kürt askerleri ve Arap ordusu bu topraklardan İsrail denen uru söküp atacağız. Arkasından Sisi denen işbirlikçiyi devirecek Mısır halkı. Destek vereceğiz.
Akdeniz'de ne çıkıyorsa hepsi hepimizindir. Bu dünyanın en büyük süper gücü Türk, Kürt, Araplardan ve diğerlerinden müteşekkil olan yeni bir yapı, Osmanlı Devleti'nin inkişafı gibi bir yapı olacak.
Evet.
Kıyı budur.
Evet.
Bizim hep bu kıyıyı anlatmamız lazım. Yoksa insanlar hep şunu soruyor. Ya Fatih Tezcan, sen bir seneden beri bugünleri söylüyordun. Nereden biliyordun? Sen benim boş ver nereden bildiğimi. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Ekrem İmamoğlu alınacak diyorum. Alıyor. Senelerdir böyle biliyorsun. Önceden söylerim ve olur çıkar. Kendimi methetmek için söylemiyorum. Estağfurullah, öyle bir şey yok ama analiz yani yaptığımız şey bu. Kıyıyı göstermek lazım insanlara. Sadece savaş bitmiyor abi. Sadece çatışma bitmiyor. PKK bitmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de yaklaşımı bitiyor. Bitmek zorundaydı zaten. Şimdi Erdoğan'dan bahsetmiyorum abi.
Peki Fatih, bugün bu
Ben özür dilerim. Ben 1984 Diyarbakır zindanlarında 70 yaşında Kürt adama o kurt köpeğin Suat'tan bahsediyor. Suat değil mi abi onun ismi? Suat değil mi?
Esat Oktay Yıldıran. Esat Oktay Yıldıran.
Esat Oktay Yıldıran. Ondan bahsediyorum. Kurt köpeğinin dışkısını hiç devlete mermi atmamış. Kürt'e yediren faşist Kemalist zihniyetten bahsediyorum. Gir Google şeye, Twitter'a Esat Oktay Yıldıran'ın askerleriyiz bilmem ne diye onun takipçileri şimdi orada yine FETÖ'cüler. Yine Kemalistler değiller abi, değiller. Yerden bir taşı alıp da kaldırıp vatan için atmış adamlar değil, atamazlar da zaten. Öyle bir ıraları töreleri yok. 15 Temmuz'da hepsi karısının koynuna kaçan adamlar bunlar, anlıyor musun? Demek istediğim şeyi. İşleri güçleri fitne.
Evet.
O yüzden bu devlet bundan sıyrılıyor. Öcalan'ın davetiyle PKK'da silahları bırakıyor. Şimdi gözümüz bu bir ay önemli biliyorsun. Mazlum Abdi Suriye ordusuna intibak şart. Orada karıştırdıkları bir konu var. Yani bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Bir şey var söyleyeyim, sana vereceğim sözü. Sormam lazım, merak ediyorum görüşünü. O da şu: Mazlum Abdi Şam'la muhatap olduğunu unutuyor. Çünkü hep Türkiye ile muhatap oldu. Şimdi abi Türkiye belli standartları koruyarak çatışma pratiğini devam ettirdi. Abi sen Suudi Arabistan'da bir tane özel bölge var mı? Arap Emirlikleri'nde var mı? Herhangi bir Arap ülkesinde var mı özel bölge? Abi Araplarda böyle bir şey yok. Ahmet Şara bugün ikna olsa yarın ertesi gün Suud öldürür onu. Çünkü sen Suriye'de böyle bir şey izin verirsen Arap Emirlikleri'nde Şia, Suudi Arabistan'da işte bilmem kimler özellik ister der. Araplar ırk olarak bakıyorlar abi olaya. Yani Araplar zaten izin vermezler ve Şara kaybeder böyle bir durumda. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani yakın bir zamanda ben bir hafta 10 gün önce birçok yayında şunu söyledim. Yakın bir zamanda Ahmet Şara ile Mazlum Abdi Ankara'da Türkiye'deki siyasi iradenin huzurunda mutabakata varacaklar ve çözüme kavuşacak. Yani bunun adı aynen Türkiye'de uygulanmak istenen kardeşlik hukuku içerisinde ortak bir anayasa, ortak bir devlet, ortak bir idari yapı, ortak bir hükümet, ayrı gayrı olmadan, özellik söz konusu olmadan anayasal hukuk zemininde bir birliktelik yeniden inşa edilecek. Çünkü benim nazarımda tabii Türkiye Hükümeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan 12 Temmuz'da çok net bir açıklama yaptı.
Ve yeni ittifakın sınırlarını çizerken Şam'ı da saydı, Bosna Hersek'i de saydı, Kudüs'ü de saydı, Erbil'i de saydı, Diyarbakır'ı da saydı. Farkındaysan Beyrut'u da saydı. Bu ittifakın gereklilikleri İsrailiyat zihniyetine alet olabilecek özel yapılar ya da bilmem ne kanton küçük minnacık yapılara asla fırsat verilmez. Ama bir tek şey var. Biz Türkiye'deki Kürtler için nasıl eşit temelde demin senin de zikrettiğin bir hukuk arayışı içerisindeysek Suriye'deki Kürtlerin de Şam'da oluşacak yeni anayasal nezdinde eşit bir hukuka sahip olmaları kaçınılmazdır. Bu demin söylediğim çerçevede özerk bir yapı olarak değil, eşit vatandaşlık hukukunun olması gerekir. Ve tek ordu, tek yapı, üniter yapı diye tanımlanan yapının korunması kaçınılmazdır yani.
Bir şey sorabilir miyim sana?
Yarın o bir gün
Şeriatta ayrı gayrı var mı? Ben senin görüşünü merak ediyorum. Tayyip Erdoğan şeriatçı bir adam.
yok yani.
Ahmet Şeriat, ya bir şeriatta ayrım gayrım var mı? Niye bunu hep vurguluyoruz?
Yok öyle bir şey yok. Zaten yok. Yani şu anda bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Abdullah Öcalan da Suriye konusunda aslında nettir ve tabiri caizse onun kendi açıklaması Erdoğan ve Bahçeli'nin oluşturduğu paradigmaya sonuna kadar destek veririm çizgisi bugün sorun olarak gözüken Mazlum Abdi'nin de bertaraf edilmesi demektir. Onun için diyorum ki nihai söz Abdullah Öcalan'ın olacaktır ve Abdullah Öcalan Mazlum Abdi ile Ahmet Şara'nın Ankara'ya gelmesini ve Ankara hükümeti nezdinde mutabakata varmasını sağlayacaktır. Bundan da benim zerre kadar endişem yok. Bu da fazla uzun sürmez.
Mazlum Abdi madem böyle diyorsun da neden Suudi Arabistan'ın arabuluculuğunu telaffuz etti geçen gün?
Yani
Ne alaka Arabistan?
nasıl sesini
Mazlum Abdi geçen gün Suudi arabulucu. Arabistan.
onlar ayak oyunları. Yani onlar diplomatik gelgitlerdir. Yani onlar nihai açıklamalar değildir. Son açıklamalar değildir.